Yiyip bir yandan içiyoruz.
Arkadaşlar.
Size de tavsiye ederiz. Ha? Bunu konuşmak istemiyorum.
Anne oldu mu?
Biraz daha var.
Evet Bulut sen bir şey söylemek istiyor musun?
Hani şimdi bunu da iyi mi? Hemen yere soyuyorum.
Yemediği kalmış.
Kuzey'e sallar mısın?
Yiyip bir yandan içiyoruz.
Arkadaşlar.
Size de tavsiye ederiz. Ha? Bunu konuşmak istemiyorum.
Anne oldu mu?
Biraz daha var.
Evet Bulut sen bir şey söylemek istiyor musun?
Hani şimdi bunu da iyi mi? Hemen yere soyuyorum.
Yemediği kalmış.
Kuzey'e sallar mısın?